Ah, çalışmıyor. Neden çalışmadığını söyleyeyim. Buradaki kendi şeyi e, buradaki görüyorsunuzdur. Buradaki şey buradan kapalı değil. Bu sistemden kapalı olduğu için çalışmıyor. İstediğim tuşu basabiliyorum. Joystick kodu. Bak şurada da bir tane daha var. Bakın. Bunlar aynısı bir tane daha var. Ona o çalışıyor. Bu çalışır. Bakın görürsünüz. Bu çalışıyor. Ee, bakın kullanılmış hali. Normalde böyle. Ee, bakın. Kullanırken böyle oluyor. Bakın bunlar böyle mi? Öbürü böyle. Bir tane daha var. Bunlardan da var. Ama şu boşluğun için bu çalışanlar bu sürücü ne dedi abi? Ee, Windows X P varmış içinde. Windows X P. Buraya da efekt koyarsanız çok sevinirim.